Mango fidanı severler. Şu anda Mersin bölgesinin mangolarının nakliye işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Kamyonumuzu mango ile dolduruyoruz arkadaşlar. Tropikal Bitki'nin deposu, Türkiye'nin fidan deposu Kaptan Tarım arkadaşlar. Mangolarımız şu anda 4 yaşında, yaklaşık 1,5 metre boyunda fidanlarımız. Gördüğünüz gibi çiçeklenmeler başlamış vaziyette. Şu şekilde bakın. Fidanlarımız dallı budaklı. Evet arkadaşlar, poşetlerinden tutarak yükleme yapıyoruz. Poşetleri özellikle 50 santimlik tüpler halinde hazırlattık arkadaşlar. Herhangi bir şekilde köklerinde herhangi bir sorun olmasın diye mangoları en güzel şekilde bakın sertifikasıyla beraber gönderiyoruz. Bakın sertifikalı olarak Türkiye'de bu işi yapan tek firma, özel şirket olarak Kaptan Tarım adına doğru sertifikalı kent cinsi ve kent cinsi ürünlerin üretimlerini gerçekleştirmekte. Mangolarımız Türkiye'nin en iyi mangolarıdır arkadaşlar. Şu anda Mersin bölgesine göndermiş olduğumuz mangolar dikildikten sonra bir yıl sonra meyve verecekler. 2 yaş aşı altı, 2 yaş aşı üstü olan fidanlarımız. Şu büyükleri seçiyoruz müşterilerimize. Evet, en iyilerini gönderiyoruz arkadaşlar müşterilerimize.
Öbürünü verme.
Özellikle şöyle bakın, size gönderim gerçekleştiriyorum bakın.
Baksana tepesine.
Şu şekilde boyumuz büyüklüğünde fidanları gönderiyoruz. Bizlere mango almak için 0532 364 075 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Her zaman sizlere bir telefon kadar yakınız. YouTube kanalımızdan bizleri izlemeye ve takip etmeye devam edin. Tropikal meyvede kesinlikle Kaptan Tarım arkadaşlar. Adına doğru tüm çeşitler Kaptan Tarım'da. Görmüş olduğunuz gibi aşılamalarımız devam ediyor. Mango aşılamalarımız da yapılmış. Kendimiz üretiyoruz, kendimiz aşılıyoruz. Yerli mango üretiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle sizlere ihtiyacımız var. Bizleri izleyin, beğenin, takip edin. Daha çok çiftçiye sizin sayenizde ulaşabiliriz. Mango severler, hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.